Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, şu şekilde kabarık kabarık duran, yapımı da oldukça zevkli. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 6 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 6 ve 6'nın katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Bu şekilde 6 ve 6'nın katı olacak şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. 5, 6. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ikinci modelim için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da üçüncü modelim için. Ekstradan bir tane daha atıyorum model için. İki tane de kenarlar için. 1, 2. Buraya bir düğüm atıyoruz. Dönüyoruz. Burası örgümüzün ters yüzü. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Evet, bütün ilmekleri ters olarak ördüm ve ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters. 1, 2, 3. 3 tane tersimi ördükten sonra bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkarıyorum. 1, başını doladım. Tekrar aynı yerden bir ilmek.
Başını doluyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkartmış olduk. Devam ediyorum. 2 tane ters. 1, 2. Birinci modelimizi kurmuş olduk bu şekilde. 3 ters, bir tane ilmekten 5 ilmek, 2 ters. Devam ediyorum ikinci modelim için. 3 ters, 1, 2, 3. Bir tane ilmekten 5 ilmek. Bir tane çıkarttım. Başını doladım. Aynı yerden bir tane daha. Başını doluyorum. Tekrar bir tane daha çıkarıyoruz. 2 ters. Üçüncü modele geçiyoruz. 3 tane ters. 1, 2, 3. 3 tane tersimi ördükten sonra bir tane ilmekten ne yapıyoruz? 2 tane, pardon 5 tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra 2 ters. Ekstradan bir tane ilmek atmıştık. Onu da ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Buradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada çıkarttığım 5 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini de ters olarak ördüm. Bu aradaki 2 taneyi de, pardon, burada 3 tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde birinci modeli yaptık. Devam ediyoruz. Aynı şekilde buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Çıkarttığım ilmeklerimi ters, diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi şuradaki ilmeklerimiz düz olarak geliyor. Bunları düz olarak örüyoruz. Çıkarttığımız ilmeğimize geldiğimizde hepsini tek tek ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya geldiğimde de buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Döndük, ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters. 1, 2. 3 tane ters örmüştük. Şimdi 2 tane ters örüyoruz. Buradaki artırdığımız ilmeklerimizi bu sırada eksiltiyoruz. Bu şekilde bir tane ters ve çıkarttığım ilmeğin birini alarak sağ tarafa doğru ikisini birlikte düz olarak kesiyorum. Bu şekilde. Burada 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Buradaki bir tane çıkarttığım ilmeğimi ters ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum.
Bir tane tersimi örüyorum. Burada iki tane ilmek eksiltmiş olduk. Bir sonraki sırada iki tane daha eksilteceğiz. Daha sonra ilmek sayılarımıza ulaşmış olacağız. Devam ediyorum. İkinci model için 2 ters, 1, 2. 2 tane tersimi ördükten sonra bir ters ve düz olan ilmeğimi şu şekilde ikisini birlikte sağ tarafa doğru düz olarak kesiyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Daha sonra sol tarafa doğru 2 ilmeğimi kesiyorum. Bir tane ters. İkinci modelimizde yapmış olduk. Üçüncü modele geçiyoruz. 2 ters, 1, 2. 2 tersten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. 3 tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Buradaki iki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi üçüncü sıramızda bu şekilde yaptık. Döndük. Dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 düz, 5 ters ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz tekrar. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane ters örmüştük. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane ters ve bir tane buradaki düz olan ilmeğimi ikisini birlikte ne yapıyorum? Sağ tarafa doğru kesiyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde ilmek sayılarımızı eşitlemiş olduk. Gördüğünüz gibi baştaki ilmek sayılarımıza düştük. Buradaki eksiltmelerimizle. 2, 4, 6. Gördüğünüz gibi 6 tane ilmeğimiz kaldı. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane tersten sonra ne yapıyorduk? Bir tersle düzü sağ tarafa doğru kesiyoruz. Kestikten sonra 3 tane düz. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra bir düz ve bir tersi sol tarafa doğru kesiyoruz. İkinci modelimizde yaptık. Üçüncü modele geçiyoruz. Bir ters. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz.
Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Burası modelimizin son sırası. Modelimiz toplamda 6 sıradan oluşan bir model. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça zevkli. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet, dönüyoruz. Ön yüze geldiğimizde tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Tekrar modelimizin kurulumunu göstereyim anlaşılır olabilmesi açısından. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 3 tane ters. 1, 2, 3. 3 tane tersimi ördükten sonra bir tane ilmekten ne yapıyordum? 5 tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane çıkarttım. Başını doladım. Bir tane daha. Tekrar başını doluyorum. Bir tane daha çıkarıyorum. 2 tane ters. 1, 2. Bu şekilde birinci modeli kurduk. İkinci modele geçiyoruz. 1, 2, 3. 3 tane tersimi ördüm. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkarıyorum. Tekrar başını dola, aynı yerden bir ilmek daha. 2 ters. 1, 2. İkinci modelimizi de kurduk. Üçüncü modele geçiyoruz. 1, 2, 3 ters. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarıyoruz. Başını dolayıp dolayıp iki kere başını dolayarak ilmeklerimizi çıkarıyoruz bu şekilde. Daha sonra 2 ters. Ekstradan attığımız bir ilmeğimiz vardı. Onu da ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de ne yapıyoruz? Çıkarttığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yani arka kısımda gördüğümüz gibi örüyoruz. Daha sonra 3. sırasında eksiltme işlemi yapıyoruz. 4. sırasında gördüğümüz gibi 5. sırasında tekrar eksiltmeler yapıyoruz. 6. sırasında da gördüğümüz gibi örüp modelimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.